Evet, merhabalar arkadaşlar herkese. Ee, şimdi sizlere etopla ile alakalı bir formül paylaşacağım. Ee, e-toplayı şöyle anlatayım sizlere. Şimdi burada bir tablomuz var. Önce bir tablomuzu inceleyelim. Ee, bölgelerimizde yapılan satışlar var burada arkadaşlar. Tarihler mevcut. Aynı zamanda hangi üründen, hangi bölgede ne kadar satılmış, kaç adet satılmış ve tutarları ne kadar, e, bunları olduğu bir tablo aslında bu. E, şimdi benim amacım şu. Ben diyorum ki işte Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de, Ege'de biliyorsunuz ki hani belli markaların birçok ilde e, mağazaları olduğu için hani bunları toplatmak amaçlı böyle bir şey yapılabilir. Eğer kurumsal bir şirkette çalışıyorsanız ya da farklı bir tabloda farklı bir şekilde de kullanılabilir tabii ki de. Şimdi Doğu Anadolu bölgesinde, Karadeniz bölgesinde, Ege bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde, Akdeniz ve Marmara bölgesinde arkadaşlar toplam ne kadar satış yapıldığını merak ediyorsam ne yapabilirim? Burada eşittir topla ya da şöyle yapabilir miyim? Mesela Doğu Anadolu bölgesindeki toplam ne kadar satış miktarlarını merak ediyorum ya. Şimdi Doğu Anadolu'ya karşılık gelecek e, top, satış tutarlarını artı diyerek bu şekilde yapabilirim. Ama bu çok uzun bir zamanınızı alacağı için, çok uzun olacağı için bu işlem. E, bunu yapmıyoruz tabii ki. Ben sadece hani mantığını anlatmak adına bunu söylemek istedim. Tek tek bulup toplamak yerine arkadaşlar etopla formülünü kullanıyorsunuz. Etopla formülünde de e, sizin yeriniz arkadaşlar o gidiyor Doğu Anadolu bölgesini buluyor. Ardından ona karşılık gelecek olan tutarları bulup buradan toplama işlemini gerçekleştiriyor kısacası. Burada zaten toplama işlemlerini gerçekleştirdim ben. Ee, şöyle açtığınız zaman e, etopla formülünü zaten görebilirsiniz. Şimdi bunları, bunları nasıl yaptığımızı göstereceğim. Bu Doğu Anadolu bölgesi ya da bölgeler olmaz, e, il isimleri olabilir. Hangi ilde ne kadar satış yapılmış olabilir? Hangi üründen ne kadar satış yapılmış olabilir? Bunların hepsini bu videoda anlatmış olacağım arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Şimdi şu kısmı siliyorum. Geldim buraya. Eşittir diyorum. Etopla diyorum. Şimdi parantezimi açtığım zaman şurada yazan formülün aynısını ben burada yazdım zaten. Buraya da açıklamasını yazdım. Önce ne yapmamız gerekiyor? Tabloyu seçmem gerekiyor. Yani aralık dediği şey tabloyu seçmem gerektiğini söylüyor bana. Öncelikle tabloyu seçiyorum. Şöyle komple. Tablomu seçtikten sonra Noktalı virgül koyuyorum araya. Çünkü aralığı seçtikten sonra noktalı virgül koy diyor burada. Ardından ölçütümü soruyor. Yani şartınız nedir diyor. Şartı belirt kısmındayım şu anda. Şartım ne? Şartım bölgeleri, bölgelerdeki toplam e, satış tutarlarını bulmak olduğu için arkadaşlar bölgeyi belirtiyorum. Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, bunları alt alta yazdım. Niye yazdığımı da söyleyeceğim şimdi. Doğu Anadolu bölgesini seçiyorum. Direkt buradan mesela e, şey de yapabilirdiniz. E, tırnak içerisinde Doğu Anadolu, Doğu Anadolu da yazabilirdiniz. Burada ne yazıyor? Ne yazıyorsa aynı şekilde yazmak durumundasınız bu arada. Ama ben hücreyi seçmek istiyorum. Neden olduğunu söyleyeceğim birazdan. Doğu Anadolu bölgesini seçtim. Noktalı virgülümü koydum çünkü ölçütümü belirttim. Yani şartımı belirttim, ardından noktalı virgülümü koydum. Toplam aralık neyi toplatmak istiyorsun diyor. Ben istersem adetleri toplatırım, istersem tutarları toplatırım. Ben diyorum ki tutarları toplasın. Şöyle tutarların olduğu sütunu komple seçiyorum ve parantezimi kapatıyorum. Şöyle yukarıya çıkalım bir görelim. Formülümüz bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kolay ve basit bir şekilde anlayabileceğiniz şekilde e, bence öğrenmiş olmanız lazım. Eğer anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Enter'a basıyorum. Bakıyorum e, beş yüz yirmi üç bin dokuz yüz on T L imiş arkadaşlar. Şimdi doldurma kulpundan tutup çektiğinizde bunların bütün bölgelerin toplam satışlarını bulabilirsiniz. Peki şöyle yapsaydım, yani e, şurada biraz önce söyledim ya size, Doğu Anadolu bölgesini kendim yaz, yazıyor olsaydım, bakalım ne olacaktı. Tırnak içerisinde yazdım, Enter'a bastım. Bakın doldurma kulpundan tutup çektiğiniz zaman, e, bir saniye, Doğu Anadolu, bakalım şurada. Hmm. Şimdi şöyle bir şey oluyor arkadaşlar, bilmiyorum fark ettiniz mi siz de. Şimdi burada e, şu mavi ile gösterilen alana dikkat edin. Burada komple tabloyu seçmiş. Aşağıya doğru geldiğimde bakıyorum bir altından seçmeye başlamış. Tekrar devam ediyorum. Buraya bakıyorum, bir altından seçmeye başlamış. O zaman diyorum ki burada bir hata var. Bir altını bir altını seçmesin. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şu kısmı geliyorum. F N ile birlikte eğer laptop kullanıyorsanız F dörde basıp sabitliyorsunuz.
Arkadaşlar normal e, masaüstü kullanıyorsanız da direkt F dört tuşuna basabilirsiniz bu arada. Şimdi Enter tuşuna basıyorum. Şimdi doldurma kulpundan tutup çektiğinizde arkadaşlar e, şuna da bakalım. Tabi burası da aynı şekilde olmaya başladı. O zaman burayı da sabitliyorum tabii ki de. Geliyorum burayı F N ile birlikte F dörde basıp sabitliyorum. Enter tuşuna bastım. Şimdi doldurma kulpundan tutup çektiğim zaman hepsini beş yüz yirmi üç olarak buldu. Neden? Çünkü dediğim gibi burada Doğu Anadolu bölgesini her seferinde Doğu Anadolu bölgesini buluyor. Bir alt satıra geçseniz bile. Neden? Çünkü burada sadece Doğu Anadolu bölgesi yazılmış. Ama ben burada gelirde hücre belirtirsem, silerde bunu şurayı belirtirsem hep bir altını, bir altını, bir altını, bir altını aynı burada olduğu gibi alacağı için arkadaşlar size sıkıntı yaratmayacaktır. Böylelikle daha kolay yapmış olacaksınız bu şekilde. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin açınızdan. Ee, dediğim gibi anlamadığınız bir yer olursa mutlaka yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ee, abone olmak isterseniz de e, haftanın iki günü mutlaka video yayınlıyorum ama tabii sadece Excel'den yayınlamıyorum arkadaşlar. E, arada Word, e, Illustrator, Photoshop gibi e, konulardan da bahsediyorum. Bunlara da ilginiz varsa dediğim gibi kanala abone olup e, takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.